Bismillah'la doğmuşum. Çağ isyana gebeyken, ben anamın rahminde sıla yazdım ülkümü. Kundak diye, kundak diye bayrağa sarılmışım bebeyken, seccademin üstüne çile yazdım ülkümü. Türk demişim, Türk demişim ilk önce doldurmadan yaşımı, koca ninem duayla sıvazlamış başımı. Kürşat girmiş rüyama, bozkurt bölmüş düşümü, Oğuz'un boylarına kola yazdım ülkümü. Dört yaşında bozkurtu çakmışım parmağıma, İlkokulda atamı kazmışım dimağıma, düşlediğim suları katmışım ırmağıma, Sakarya'ya, Hazar'a, Nil'e yazdım ülkümü. On yaşında terörün duvarına siyerek, on dördümde ilk kavga, bayrak inmez diyerek, on yedimde, on yedimde aşk ile yaralandı bu yürek, yarın hilal kaşına dele yazdım ülkümü. O yarın makamına balım sultan demişim. Alparslanca kalbime selcen gürül demişim. Alnıma yazalını doğarken ödemişim. Ağaçlara, yaprağa, dala yazdım ülkümü. Davama adamışım gönül denen tek taşı. Mevlana'ya dönmüşüm kucaklayıp Bektaş'ı. Atsızın su içtiği göldeki dilek taşı. Suya, toprağa, taşa, çöle yazdım ülkümü. Hoca Ahmet Yesevi deryasında debiyim. Ben Süleyman Özmenem, bir demir leblebiyim. İmamoğlu Yusuf'un yirmi yaşı gibiyim. Şehitlerin kanıyla dile yazdım ülkümü. Ali Bülent Orkan'ım, her dem mehtaba vuran, kah Cengiz Baktemur'um, yokluğu kalbe kıran, kah Pehlivanoğlu'yum, kah Ruhi Kılıç kıran, caddelere, bulvara, yola yazdım ülkümü. Unutursam namerdim ben Cevdet Karakaş'ı. Ahmet Kerse deyince durmaz gözümün yaşı. Hani Dursun ön kuzum, esen dağım dağ başı, gözlerimden dökülen sele yazdım ülkümü. Hani Selçuk Duracık, şehitlerin ilbeyi, gönül tarif edemez Velican ağabeyi. Bana miras koydular ülkü denen gayeyi. Ben, ben her gece uyurken yele yazdım ülkümü. Tabutlukta, C beşte tırnaklarım söküldü. Elektrik verdiler, ciğerlerim yakıldı. Soya, sopa vurdular, gözyaşlarım döküldü. Zindanlara sığmadım, hale yazdım ülkümü.
Kızıl elma benizli, gök alp yüzlü beşeri. Unutmamız gaflettir ağam Dündar Taşer'i. Seyyid Ahmet Arvasi, sevdamızın düş eri. Taptuğun dergahına köle yazdım ülkümü. Gün sazağın ülküsü alnımıza yazılı. Ayağına eğilip öpsem Necip Fazıl'ı. Deli gönlüm firari, militanım azılı. Dede Korkut indinde bula yazdım ülkümü. Kimseler doldurmuyor Elçi Bey'in yerini. Şeyh Şamil'den almışım gözlerimin ferini. Murat Çobanoğlu'nu, Aşık Sevai'yi bağlamaya, mızraba, tele yazdım ülkümü. Gül dalıydık çiğnendik, aşk eriydik doğrandık. Yağız ata binmeyi Metehan'dan öğrendik. Bozkurt bakışlardık, bozkurt bakışlardık. Çakallardan iğrendik. Anarşiste set çektim, bela yazdım ülkümü. Destanlar döktürmüşüm uluyorken bozkurdum. Malazgirt'te dünyaya ben mührümü vurdurdum. Devleti baba bildim, Anadolu öz yurdum. Ak Şemseddin bu derken bile yazdım ülkümü. Aleme nizam diye gökyüzünden kopmuşuz. Serden geçti gönlümle yıldızları kırpmışız. Başbuğ, başbuğ hazretlerinin ellerinden öpmüşüz. O mübarek zatlara kula yazdım ülkümü. Elif diye başladım. Elif diye başladım, vav halinle bendesin. Ayın, şin, kaf, gönlüme yerleşmişsin, tendesin. Mime sordum neredesin? Haşa sordum bendesin. Lam elifte cimdesin, dala yazdım ülkümü. Hattaboğlu Ömer'iz, Osman'a sevdalıyız. Ebu Bekirce Sıddık, Şah-ı Merdan Ali'yiz. Hasan'ız, Hüseyin'iz, peygamberin gülüyüz. Çiçeklerin içinde güle yazdım ülkümü. Bu son dizeleri tüm bozkurtlar ve Asenalar iyi dinlesin. Bozkurdum! Bozkurdum, ölürsem yazdığımı yazsınlar. Mezarım dokuz ışık, hilal ile çizsinler. Ülkü ocaklarının, ülkü ocaklarının eşiğine katsınlar. Bayrağımın rengine ala yazdım ülkümü. Şerbetledim kanımla, bala yazdım ülkümü. Ben her gece uyurken yele yazdım ülkümü. Ben her gece uyurken yele yazdım ülkümü. Yele yazdım ülkümü.